Şimdi Docker konteyner sistemlerini kullanabilmemiz, üzerine de daha sonradan Kubernetes sistemlerini yönetebilmemiz için nasıl bir altyapı gerekir onu konuşalım. Bir kere arkadaşlar, aslında Docker konteyner dediğiniz bir servistir. Linux üzerinde çalışan servistir. Windows üzerinde çalışmaz. Kimi kaynaklarda Windows üzerinde çalıştığı yazar doğru değildir. Linux Windows versiyonu olduğu yazar doğru değildir. Windows'a kurduğunuz hali şudur. Arka planda Hyper-V kurar. Hyper-V'de sanal açar. Sanalın üzerinde Docker servisi kurulur. Yani Docker servisi Linux üzerinde çalışır. Windows'a kurduğunuzda Windows üzerinde bir sanal Linux'te çalışır. O yüzden Docker servisleri en performanslı ve en düzgün olarak Linux'te çalışır. Zaten Linux servisidir çünkü. Bunu unutmayalım. Open source'tur. Sahibi yoktur. Uzun süredir geliştirilmektedir Docker servisleri. Size hatta tarihçesiyle ilgili ufak bir yazı da paylaşayım. Bir dakikanızı alayım. Şimdi arkadaşlar bakın, tarihsel süreçte Docker'ı incelemeye başlarsak benim size anlattığım tarihçeyle örtüşen bir gelişim olduğunu görürsünüz. Docker konteyner mimarilerinin geçmişi sanallaştırma teknolojileri ve uygulama dağıtım metodolojilerindeki evrimi kapsar. Aynı dediğimiz gibi, yani bu bir çağ, size söylediğim gibi. Bu önce donanımlar üzerinde çalıştırıyorduk. Sonra sanal sunucularda çalıştırmaya başladık. Şimdi Docker konteyner sistemlerinde çalışıyoruz. O yüzden bu açıkçası bir devrim diyebiliriz. Linux konteynerları öncesi, Docker'dan önce Linux konteynerları 2008 yılında başlayarak işletim sistemi seviyesinde sanallaştırma sağlayan bir sistemdi. LXC aslında Linux dünyasındaki Linux konteynerları ifade eden bir kısaltma. LXC, Linux çekirdeğinin izolasyon özelliklerini kullanarak uygulamaları birbirinden izole etmeyi sağladı. Şimdi size bir piramit daha çizeceğim zaten. Linux bir sistem üzerinde Docker konteynerlarının nasıl çalıştığını anlatacağım. Şimdi 2008 yılında başlayan bu çalışmalar aslında daha emekleme dönemindeydi. Zaten daha 2008 yılında sanallaştırma yeni hızlanmaya başlamıştı. Ama bunun hızlanmasıyla birlikte bile mühendisler sanallaştırmanın üzerinde daha üst katmanda nasıl bir izolasyon yapabileceklerini aslında kullanmaya ve kurgulamaya başladılar. Bu meyvesini ne zaman verdi? 2013 yıllarında vermeye başladı. Docker, Linux konteynerların yani LXC'nin temelleri üzerinde kurularak Docker 2013 yılında yani başlıyor. Asıl bu işin zaten tam başladığı nokta orası. Uygulamaları konteynerlar içinde paketlemeyi, taşınabilir hale getirmeyi, daha kullanıcı dostu bir süreçte deploy etmeyi sağladılar. Docker uygulamaların bağımlılıklarıyla birlikte bir imaj olarak paketlenmesini, konteyner dediğimiz işte bu imajlar, bu paketler, Docker file ve Docker images kavramlarını getirdi. Yani konteynerin içine uygulamayı atıyorsunuz, bir paket oluyor bu ufak bir paket ve onu deploy ediveriyorsunuz. Tam olarak buydu. Ve 2013 yılında kullanılmaya başlandı. Fakat Docker'ın kullanılması da bu teknolojinin aslında tam performanslı kullanıldığı anlamına gelmiyordu. Çünkü Docker sadece kurulduğu servisin kurulduğu makine üzerinde yönetimi sağlayan, merkezi yönetimi üzerinde barındırmayan bir servisti. Daha sonradan Docker için merkezi yönetim sistemleri ortaya çıktı. İşte 3 numaradaki başlıktaki bu kısımdan bahsediyoruz. Orkestrasyon araçları dediğimiz araçlar Docker kurulu sunucuları bir araya getirip tek bir merkezden yönetmeyi sağlayan araçlardı. Docker'dan sonra orkestrasyon araçlarına bakmaya başlayacağız zaten. Docker'ın popülerleşmesi ve kullanılmaya başlanmasıyla birlikte bu merkezi yönetim araçları da artmaya başladı. Bu merkezi yönetim araçlarından en popüleri konularınızın içinde olan Kubernetes. Kubernetes çok popüler bir orchestration aracı olarak hayatımıza girdi. Günümüzde de oldukça yoğun şekilde kullanılıyor. Bunun yanında daha basit bir ve kolay sistem olan Docker Swarm kullanılabilir ve buna alternatif birkaç yazılım daha sunulabilir. Yani Docker servisi dağınık olarak yönetilmesi zor bir servis olduğu için bunların orchestration'ını sağlamak için orkestrasyon araçları hayatımıza girmeye başladı. Daha sonrasında tabii ki bu gelişmelerle birlikte mikro hizmetler ve DevOps. DevOps kavramı bunların paralelinde ortaya çıktı. Yani container kavramı, Docker kavramı yayılmaya başlamasıyla birlikte DevOps diye bir kavram çıktı. Böyle durduk yerde çıktı. Yani durduk yerde derken işin esprisi tabii o. Yani mikro hizmetler, mikro servisler, Docker, container, uygulamalar vesaire dedikçe tabii biraz da ticari etkiyle birlikte yeni bir pozisyon doğdu. DevOps pozisyonu işte bu orchestration araçlarının da desteğini alarak uygulama yaşam döngüsünü yöneten kişilere denmeye başladı. Yani işte 2013'te o yayılmaya başlanmasıyla birlikte 2016'larda vesaire DevOps kavramı da ortaya çıkmaya başladı. Yani DevOps 100 yıllık, 20 yıllık bir şey değil. Maksimum süresine bakarsanız 8, 7-8 yıllık bir geçmişi vardı. Docker Kubernetes'in yükselişi, burada zaten 4. maddede bunu anlatmaya çalıştım. Docker Kubernetes'in yükselişi mikro hizmet mimarilerinin ve DevOps kültürünün benimsenmesini hızlandırdı. Yani aslında DevOps kültürünü doğurdu. Öyle söyleyeyim. Uygulamalar daha küçük yönetilmesi, güncellenmesi, daha kolay bağımsız hizmetlere bölünmesi, bu sürecin, sürekliliğin yönetimi, orkestrasyonu da işte bu pozisyonun görevi haline geldi. DevOps'un aslında bu diyebilirsiniz. Ama tabii bunu yapabilmesi için tüm sürece hakim olması gerektiğini zaten konuşuyoruz. Service mesh ve ileri seviye gözleme. Bu Birazcık daha artık tabii sistemin yayılmasıyla birlikte alt kavramlar ortaya çıkmaya başladı. Konteyner teknolojisinin olgunlaşması, servis iletişimi ağ yönetimi için daha gelişmiş araçları geliştirdi. Istio, Linkerd gibi servis mesh çözümleriyle mikro hizmetler arasında iletişimi daha güvenli ve izlenebilir hale getirmek için gözleme, monitoring araçları da hayatımıza girmeye başladı. Yani bu sistemi tabii gözlemek, monitoring yapmak da gerekiyor. Güvenlik ve politika yönetimi, tabii konteynerler devreye girince, tabii ki mikroservis kavramları çıkınca yeni güvenlik politikaları ve yeni güvenlik araçları da hayatımıza girmek durumundaydı. İşte konteynerlerin artması ve Docker sistemlerinin kullanımının artmasıyla birlikte güvenlik uyumluluğunun sağlanması için daha farklı araçlar, güvenlik politikaları ve yazılımlar da paralelinde geliştirilmeye başlandı. Son olarak baktığınızda Docker'ın başarısı konteyner teknolojileri üzerinde standartlar oluşturulmasına örnek oldu. Gerçekten de böyle. Hatta bunun üzerinde Kubernetes sistemlerinin başarısı da aslında orchestration aracı olarak dünyada Kubernetes sistemlerinin de kabul görmesinin önünü açtı. Docker Container Kubernetes sistemlerinin çok hızlı yayılmaya başlaması, büyük finans kurumları tarafından tercih edilmesi ve sektördeki yerinin artmasıyla birlikte Linux sistemlerinin daha yoğun kullanılması, özellikle application tarafında tek standart haline gelmeye başlamasını da beraberinde getirdi. Birçok modern finans kurumu paralelinde application'larını Linux üzerinde, Linux konteynerlarında güvenli ve hızlı çalışacak şekilde değiştirmeye, uyarlamaya başladı. Bunun paralelinde Microsoft Azure teknolojisiyle birlikte cloud teknolojilerinde Linux sistemlere büyük yer vermeye başladı. Kendi servislerini Linux'te çalışabilir hale getirerek bunları yeniden dizayn etmeye başladı. ASP.NET Core, MS SQL veri tabanı uygulamaları artık Linux'te çalışabilir hale getirilerek birçok Linux Microsoft yazılımının Linux uyumlu, Linux servisleriyle uyumlu çalışmasının önü açıldı. Azure sistemleri tarafında Docker Kubernetes sistemlerinin hem infrastructure tarafında hem software tarafında kullanılmasının artmasıyla birlikte Azure tarafı da buraya tam destek, full destek vermeye başladı. Yani aslında baktığınızda Docker Container teknolojilerinin yayılması, gelişmesi, application mantığını, uygulama mantığını, bununla birlikte güvenlik mantalitesini ve aslında yaşam döngüsünü değiştirmeye başladı.
Burada da aynı belirttiğim gibi Docker konteyner mimarileri teknoloji ve yazılım geliştirme pratiklerinde devrim yaratmış ve değişimi, evrimi hayata geçirmiş olarak görünüyor. Ve bu devrim daha devam ediyor. Yani bundan 7-8 yıl önce application tarafına bakış açısıyla bugün bakış açısı çok farklı. Bundan kaç diyelim 10-12 yıl önce sanallaştırma sistemleri bir üst yapı ürünü, donanımların üzerinde çalışan bir üst yapı ürünü olarak görünürken bugün altyapı ürünü olmaya başlamış. Artık üst yapıda container Docker sistemleri, onun üzerinde de application sistemleri hayata geçmeye başlamıştır. Bu işte bu gelişim, bu değişim sizin bugün talip olduğunuz, bugün izlediğiniz eğitimi doğurdu, bugün dinlediğiniz eğitimi doğurdu ve bugün talip olduğunuz pozisyonu doğurdu. Bu pozisyon bunların paralelinde hayata geçti. Ama şöyle yanlış anlaşılmasın. Bu bir üst yapı ürünüdür. Yani bu ürün sanallaştırma sisteminin üzerinde çalışır. O sanallaştırma sistemi bir donanımın üzerinde çalışır. O donanım bir network'ün üzerinde çalışır. Yani piramit büyüdü. Piramit değişmedi. Piramit uzadı. Bunu unutmayalım. Bazen böyle bir yanılgıya düşülüyor. Ya dünya değişti artık network mu vardı? Nasıl network yok? Network olduğu yerde duruyor. Daha çok var. Piramit sadece uzadı. Bina uzadı. Gökdelen uzuyor. 3 katlıydı, 5 oldu. 5 iken 7 olacak. 7 iken 10 olacak. Yani alttan kesmiyorsunuz gökdeleni. Uzatıyorsunuz. Bunu asla unutmamakta fayda var. Evet, sanırım tarihsel süreçte de Docker Container tarafını size altını kalın şekilde çizebildim. Yani bu arkadaşlarımızdan biri diyor ki 10 yıl sonra da o hayat döngüsü. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, biz de eskiyoruz. Bakın bugün ben sizden eski nesil olarak beni dinleyen birçok kişiden daha eski bir önceki, bazılarına göre iki önceki nesil olarak buradayım. Emin olun göz açıp kapayıncaya kadar siz de aynı durumda olacaksınız. O yüzden her şeyin değişmesi gayet doğaldır. Evet, şimdi size bir de Linux dünyasında Docker Container'ın teknik piramidini çizeyim. Evet arkadaşlar, şimdi Linux'teki size teknik piramidi çizeyim. Şimdi biz Linux'te size ben Linux işletim sistemlerini birçok kursta anlattım. Birçok dersimizde de anlattım. Linux işletim sistemlerinde tabanda donanım vardır. Size Linux piramidini de çizmiştim. Onu biliyorsunuz birçok derste ve kursta. Burada donanım katmanı var. Donanım katmanının üzerine çıktığınızda çekirdek var değil mi? Çekirdek. Çekirdeğin üstünde dağıtım, distribution var. Peki dağıtımın üstünde ne var? İşte shell kabuğu vesaire var. O da çıkmadı aradan. O da var. Şimdi bu piramit kendini koruyor.
Şimdi bu piramidin üzerine işte Docker servisi geliyor. Docker servisinin üzerine konteynerler geliyor. Konteynerlerin üzerine de application'lar geliyor. Burayı genel olarak application olarak yorumlayabilirsiniz. Ben A ile gösteriyorum. Mikroservisler, application'lar, mimari bakın uzadı ve büyüdü. Şimdi biz sizinle bugünkü derslere kadar birçok kursta da çekirdek, dağıtım, shell katmanı, bunların hepsinin detaylarını biliyoruz. Şimdi artık sizinle Docker servisi, Docker üzerinde konteynerlar, konteynerlar üzerinde de application'ları konuşmaya başlayalım. Ne ihtiyacımız var arkadaşlar? Docker servisi Linux dağıtımlarında çalışır. Yani CentOS'ta da çalışır, Red Hat'te de çalışır, Ubuntu'da da çalışır, Debian'da da çalışır. Her yerde çalışır ya. Yeter ki Linux olsun. Biz Ubuntu kullanacağız. Niye? En çok gördüğünüz, en stabil, bence en rahat kullanılan, paketleri desteği en rahat bulunan Linux dağıtımı bugün itibariyle Ubuntu. Yani bugün derken uzunca bir süredir Ubuntu. Red Hat CentOS'a desteğini çektiğinden beri Red Hat biraz öksüz kaldı. Güncellemek, stabil hale getirmek daha zor oluyor. Bunu korumak daha zor oluyor. Red Hat zaten dağıtımı daha çok ücretli. SUSE gene öyle. Debian'a baktığınızda biraz yavaş gelişiyor. Ubuntu bunların en iyisi. O yüzden ben Docker Container içinde en iyi tercihin açıkçası Ubuntu olduğunu düşünüyorum. Şimdi elimizde Ubuntu var mı? Şimdi normalde Kubernetes tarafına falan geçtiğimizde bir tane yetmeyecek. Ama Docker için ilk konularımız için bir tane yeterli. Bende de bakın burada bir tane Ubuntu UBT 1 var. Bu UBT 1'in ben bir snapshot'ını almışım. Base ilk kurulu hal diye. Ben şimdi bu makineye bir snapshot'tan geri döneyim ilk kurulu haline. O ne güzel. Hiç kurmadan bir Ubuntu'm oldu. Şimdi bu Ubuntu üzerine update'leri, upgrade'leri vesaireye geçeceğiz. Güncel hale geçireceğiz. Sonrasında yayınlayacağız. Güzel söylüyorsunuz. Bunu bridge mi yapalım, NAT mı yapalım diyorsunuz. Şimdi NAT yaptığımızda katman biraz daha geriye gittiği için testlerimiz zorlaşacak burada. O yüzden NAT değil bridge'de ilerlemek çok daha iyi olur. O yüzden birazdan bunu biz bridge moda alırız. Hatta şimdi de alabiliriz. Durun şöyle yapalım. Biz makineyi settings'ten bridge moda alalım. Sonra kendisine bir reset atalım. Evet. Sonra ben bir ismini değiştireceğim bunun. Bu direkt ilk kurulu bir Ubuntu'dur arkadaşlar. Bunun ismini değiştireceğim. Bunun ismini neden değiştireceğim? Bizim tarafa uygun olsun diye. Ders konumuza uygun olsun diye arkadaşlar. Yine aslında DevOps bu sefer Docker 1 diyeyim ki anlaşılsın. Yes. Evet, Docker 1 olarak hayata geçirdim. Bir Cem'le login olayım.
Bir IP'sine bakayım. Evet, 1'e 162 almış. Otomatik yapılandırmada iyi, şu an için istediğimize uygun. Nereden almış IP'yi? Bridge dediğimiz yapıdan almış. VMware Workstation'da herkes Bridge'in atı artık biliyordur. Orada sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Burada bridge yapısında yani evimizin, ofisimizin, kurumumuzun network'ünden IP almış. Mükemmel. Şimdi buraya SSH'la bağlanacağız. Linux'ümüze biz PowerShell'den SSH'la bağlanıyorduk. Yine PowerShell'i kullanarak SSH'la bağlanalım. Burada komutumuz SSH makinenin IP adresi, Cem kullanıcısıyla geleceğiz. Makinenin IP adresi nedir? Makinenin IP adresi 1'e 162. Yes. Şimdi arkadaşlar bu makinede bir sudo su diyerek root olayım. Sonrasında bir update upgrade yapalım. Apt get update. Bunları bash script'te vesaire de yapabilirsiniz tabii. Bunları bash script'te de yazabiliriz. Ben şimdilik özellikle adım adım yapacağım. Sonra script'ini de otomasyonla bu işleri yapabilmek için script'ini de yazarız. Bir de upgrade çekelim. Evet, upgrade de yapıyoruz. Upgrade yapıyor. Sonrasında da statik IP vereceğim. Sonra Docker servislerini ayağa kaldıracağım. Basit işler, kolay. Yani böyle büyük işler gibi görünüyor ama değil. Mantığını bilmek önemli. Kurulumları vakit alan işler değil pek fazla. Bu da tamam. Evet, update ve upgrade tamam. Şimdi nano etc netplan ve YAML dosyasını açayım ve statik IP vermek için config dosyasını kopyalayayım. Bunları başta script'te yapmıyorum arkadaşlar. Adım adım görelim tekrardan, sonra yaparız. Ben IP adresini 1'e 20 vereceğim. Siz kendinize uygun şekilde vermelisiniz. ETH 0 değil tabi. ENS 33 benim Ethernet kartımın adı. IP ADDR ile gördüğünüz ismi yazdım. 1'e 20, 1'e 254 benim gateway'im. 8.8'de DNS'im olacak. Ctrl X Y deyip kapattım. Burada netplan apply diyerek statik IP'mi de veriyorum. Evet, statik IP'mi verdim. Tabii ki bağlantım kayboldu. 1'e 20 IP'sini verdiğim için. Şimdi kapatıp PowerShell'i tekrar açıp tekrar SSH kurarsam bağlanabilmeliyim. 1'e 20 diye tekrardan IP'mi değiştirdim. Ne oldu? Almadım mı IP'yi? Bakalım. Bir daha bir deneyelim. Olmadı bir ping atalım. Tamam, bir ping atalım. Bir şey olmaz.
1'e 20'ye ping atabiliyor. Almış olması lazım. Ortamda başka 1'e 20 var mı? Olması lazım. Ah, şimdi yok, bu değil. 192 168 1'e 20 Cem. Girmedi. Peki bir şuraya bakayım arkadaşlar. Hemen böyle tuhaf şeyler zaman zaman oluyor. IP ADDR dersem 1'e 20'yi aldığını görüyorum burada. Bir internete çıkıyor mu diye bakayım. Evet, internette ping diyor. Bir reboot atalım hadi bakalım. Evet, canı bir reboot istemiş, geldi. Sıkıntı yani normalde istememesi lazım tabi de bazen oluyor. Bizim ortamımızdan da kaynaklı olabilir. Neyse, şimdi clear dedim arkadaşlar. Şimdi gayet güzel. Ben sudo su deyip tekrardan bu kısma geçiyorum. Yani sudo yetkilerimi alıyorum. Şimdi burada ne yapacağız? Docker servisini kuracağız. Bakın öncelikle şunu söyleyeyim. Bazen soruluyor. Diyorlar ki Docker servisi sanal sunucuya mı kurulmalıdır, fiziksele mi kurulur? Şimdi genelde hep sanal sunucuya kuruyoruz Docker servisini. Hep sanal sunucuya kuruyoruz. Yani fiziksele de kurulur ama çok mantıklı değil. Sanal sistemlerde daha esnek çalıştığı için çok daha mantıklı. VMware Workstation bizim lab ortamlarında kullandığımız bir sistem. Canlıda tabii ki değil. Genelde ESXi, Proxmox, Hyper-V gibi tip 1 sanallaştırma sistemlerinin üzerinde çalışan sunuculara kurmak Docker servisini çok daha doğru ve çok daha mantıklı olan tabii ki. Ama lab ortamlarında buraya kurmakta hiçbir sakınca yok. Onu da söyleyeyim. Biz de zaten şimdi kurulumunu buraya yapacağız. Kurmak için basit bir komut veya komutlar yeterli oluyor. Şimdi onu size söyleyeceğim. Şimdi Docker'ın kendi reposunu tanımlayıp oradan indirebiliriz. Ya da direkt olarak Ubuntu'nun kendi reposunda da var. Oradan indirebiliriz. Eski Docker sürümü varsa kaldırıp onun üstüne kurabiliriz gibi seçenekler var ama eski Docker bizde yok. Yani aslına bakarsanız direkt olarak kurabiliriz. Ama genelde best practice olarak önerilen Docker'ın reposunu Ubuntu'ya tanımlayıp kendi reposundan en son sürümü indirmek genelde düşünülen, uygulanan yöntem. Onu söyleyelim. Bir update ve upgrade gerekiyor. Biz onu yaptık. Orada bir sorun yok. Eğer sistemde eski Docker sürümü varsa kaldırmak için apt remove komutunu şu şekilde kullanabilirsiniz. Zaten bakın bende yokmuş. Yani şu komutla eski sürüm kaldırılabilir ama bende zaten yok. Burada repo tanımlamasını Ubuntu Server'a yapıp Docker'ın kendi reposundan indirebilirim. Tanımlamayı yapabilmek için eksik bazı tool'lar olabilir. Örneğin HTTPS, curl gibi tool'lar var. Bunlar Ubuntu'da genelde olmayan tool'lar. Bunu size chatten yollayabilirim ya da zaten ekranda gördünüz. Bu tool'ların kurulmasını takiben yeni repoların tanımlanmasına geçebiliriz. Curl'ü kullanarak repoyu tanımlayalım. Daha doğrusu repo'nun bu key olan bir repo. Repo'nun key'ini tanımlayalım. Sonrasında repo'nun key'ini tanımladıktan sonra paketlerin kurulumu için repo adresini de girelim. Ben bunları yapmayacağım. Direkt Docker'ı install edemez miyim derseniz dediğim gibi olur. Ama best practice olarak repoyu tanımlamak daha doğru olur. İkincisi bu. Artık bundan sonra iş kuruluma hep bildiğiniz kolay kısma kalıyor. Yine bunları yaptıktan sonra bir update deyip sonra Docker servislerini kurabiliriz. Bu yeni repoları tanımladıktan sonra da bir update çektim. Sonrasında bakın şu ana komut, bir clear diyeyim hatta daha rahat görün. Bakın Docker CE, Docker CE, Docker'ın CLI'yi, Docker'ın ek araçları, hepsinin kurulumu için bu komut yetiyor. Gördüğünüz gibi basit, zor olmayan bir kurulumu var. Şu anda Docker servisleri kuruluyor. Evet, Docker servisleri kuruldu arkadaşlar. Docker servisleri kurulduktan sonra, yani servis start durumdadır tabii bu Ubuntu olduğu için. Ama Docker servisini start etmeniz gerekirse systemctl start docker ve eğer enable'da olmadıysa enable diyebilirsiniz. Bir de şimdi kurulmuş Docker versiyonunu gözlemleyelim. Şöyle bir şey göstereyim. Şimdi Docker'ın hem çalışıp çalışmadığını, kurulup kurulmadığını hem de hangi versiyonunun olduğunu görmek istiyorsanız sisteminizde şu iki komutu kullanabilirsiniz. Bakın Docker'ın mevcut versiyonu, bir de şu şekli var bunun. Tiresiz hali. Bu da Docker'ın detaylı açıklamasını verir. Docker'ın versiyonu ve tüm bilgilerine hani ihtiyaç duyarsanız buradan bulabiliyorsunuz. Tüm detay bilgiler de burada var. Evet arkadaşlar, Docker'ı kurduk. Şimdi Docker'ı kurduk da ne oldu diyeceksiniz. Güzel şeyler olacak. Şu anda onun için altyapıyı kurduk. Bu kadar kolay. Notlarınızı alın. Çünkü ileriki aşamada size dokunmadan script'te nasıl Docker kurabileceğimizi de sorabilirim.